Sıcak bir günden merhabalar. Neden Karadağ diye soranlara Karadağ'ın doğası diyorum. Ama çoğu kişi bunu anlamıyor tabii ki. Hani insanlar Karadağ dendiği zaman Kotor, Budva, Tivat ve benzeri şehirleri düşünüyorlar. Hayır, benim yaşadığım şehir gibi Karadağ'ın ciddi anlamda bakir kalmış bölgeleri mevcut. El değmemiş bölgeleri mevcut. Bu cennet gibi köşe Zeta Nehri'nin bir parçası. Zeta Nehri Karadağ'ı neredeyse baştan başa geçen bir nehir. Komşular yüzmeye geliyormuş, gider miyiz dediler. Dedim büyük zevkle, çok sıcak çünkü bugün de. Gölgede kırk üç derece. Geldik. Ee, su nasıl derseniz soğuk. Antalya Köprülü Kanyonu bilenler var mıdır bilmiyorum ama kanyonun suları kadar soğuk. Ee, komşu ılık olduğunu söyledim. Ilık buysa soğuk herhalde buzdolabından, buzluktan falan geliyordur. Şu anda ciddi anlamda ayaklarımı e, üşümeye başladı. Ak balıklar da varmış bu arada. Gözükmüyor belki kamerada ama. Karadağ'ın böyle güzel bir doğası var arkadaşlar. El değmemiş doğası var. Karadağ'dan çok büyük beklentileriniz olmasın. Hani çok para kazanacağım, çok şaşalı bir hayat yaşayacağım, bilmem ne beklentileriniz olmasın. Karadağ eğer benim gibi sessiz, sakin, huzur dolu bir hayat, geri kalan ömrünüzü bu şekilde geçirmek istiyorsanız, hani biçilmiş kaftan diyebilirim. Özellikle benim gibi doğa sever biriyseniz. iki bin on altıdaki diz ameliyatından önce Likya yolunu yürüyordum. Yarısından fazlasını yürüdüm. Dağlarda kamp yaparak, çadırlar kamp yaparak da. Dolayısıyla benim için Karadağ hiç bitmeyen bir kamp alanı demek, kamp demek. Bu yüzden Karadağ. Beni soran olursa cennette yaşıyor dersiniz. Görüşmek üzere.